Merhabalar, merhabalar. Aslı Gibi kanalının yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta neler okudum, neler izledim için size bir film, bir de dizi seçtim. Filmi ben çok beğendim. Hatta izlerseniz filmin sonuyla ilgili yorumlarınızı da açıkçası çok merak ediyorum. Çünkü sonu açık bırakılmış bir filmdi. Birazcık böyle izleyenin tamamlaması istenen bir hikaye oluşturulmuştu. Filmin adı Tar. Netflix'ten seyrettim. İşte Harvard'dan eğitimli, Berlin Filarmoni'de şeflik yapıyor, lezbiyen ve bunu açık olarak belirttiği için zaman zaman bunun sıkıntılarını yaşıyor. Aslında bir erkeğin yaptığında normal görülecek o çapkınlık tavırlarını yaptığı için onu da kibriyle desteklediği, popofladığı için birazcık kariyerinin zarar gördüğünü gözlemliyoruz. Kibrin, güç zehirlenmesinin ne olduğunu, ne kadar başarılı olsanız bile aslında gösteren bir film. Ben filmi çekimlerini, akışını, her şeyini çok beğendim. Kadının karakteriyle ilgili verilen o alt metinler inanılmazdı. Bu arada genellikle filmleri, dizileri İngilizce dilinde İngilizce altyazılı seyrediyoruz biz evde ama bu filmi Türkçe altyazılı izlemek zorunda kaldık. Çünkü akışı hem çok hızlı hem de akademik olarak yoğun bilgi verildiği için, çünkü aynı zamanda Juilliard'da ders veriyor Tar soyadı. O yüzden filmi yani o kadar yoğun bir film ki biraz takip etmesi zor bir film olduğunu söyleyebilirim. Böyle açık noktaları tamamlamak için biraz uğraşmak gerekiyor. Ben sonu ve sonuyla bağlantılı bazı senaryonun bazı kısımları için açıkçası yorumları okumak zorunda kaldım. Çünkü inanılmaz açık bırakmışlar. Tam böyle işte gerçek mi, rüya mı, hayal mi, böyle yorumlar var çünkü. Rüya olduğuyla ilgili çözemiyorsunuz. Benim yorumum rüya olmadı. Şimdi böyle spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum. Sonunda ben rüya gördüğünü düşünmüyorum. Ciddi bir kariyer düşüşü yaşadığını ve bunu vurguladığını filmin, dediğim gibi kibir ve güç zehirlenmesinin ne olduğunu vurguladığını düşünüyorum. IMDb puanı 7.4. Bence izleyin diyorum. Dizi olarak da hepinizin bildiği kült bir dizi seçtim. Black Mirror. Herkes duymuştur. Çok güzel reklam kampanyaları yapıyorlar. Pazarlama alanında iyi çalışıyorlar biliyorsunuz. Bir billboard, duraklara asılan billboardda gerçek hayat zaten Black Mirror demişlerdi Covid zamanında. Çok güzel, başarılı bir reklam kampanyasıydı. Dizi İngiliz dizisi bir bölümüyle ilk sezonda çok popüler olup daha sonra tüm dünyanın seyrettiği bir dizi haline geliyor. 7. sezonun yayınlandığı yine Netflix'ten bütün bölümlerini tamamladım. Bölümlerin genel akışı Ortalamaydı. Tabii biraz Black Mirror'dan insan çok yüksek performans bekliyor. Ama bence eğer seriyi izliyorsanız bu bölümler izlenebilirdi. Sondan bir önceki bölüm gerçekten çok güzel bir bölümdü. Beni biraz ağlattı hatta. Çok duygulandım, çok hoşuma gitti. Genel olarak bölümlerin de ortalamasını benim nazarımda 6,5-7 olarak söyleyebilirim sizlere. Seriyi dediğim gibi takip ediyorsanız seyredebilirsiniz.